Beraber
Gitmiyorum.
bir dakika giriş yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size yeni bir oyun göstereceğim.
Yemeyeceğim. Altı kişinin yiyebilecek olduğunu sanmıyorum.
Bu videoya bakacağım.
Kendi payımı severek veririm.
Ha, bundan eminim.
Çıkalım şuradan.
Tamam.
Ne?
Hmm.
Neden? O adamı ben davet etmedim. Megan davet etti.
Arkadaşlar bugünlük bu oyunu oynayacağız.
Vay canına.
Zaten bugün başka videolar da atacağım. Kaç gündür video atmıyorum.
Merhaba.
Merhaba. İçeri gel. Gelebilmene sevindim.
Bu oyun internetsiz olduğu için Wi-Fi'yi
Aa, bu Zoe.
Evet, tanıdım.
kapatacağım.
Ali'yi hatırlıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Mark ve Chris'in.
Size bütün bölümleri göstereyim.
Partiye hoş geldin. Teşekkür ederim.
Topla parçalıyorsunuz arkadaşlar. Bu topun büyüğü, bombası, büyüğü, daha büyük bombası, yok edeni,
Pekala, herkes burada. Hadi yiyelim.
Teşekkür ederim.
yok edeni dediğim cidden yok edeni, bombardımanı
Ben de acıkmıştım.
Bu hikayeyi dört kez anlattım.
ve kara deliği de var.
Daha üç gibi.
Ve bir de bombası var.
Yüzmeye gittik. İskeleye kadar koştuk.
Neden bundan söz etmiyorsun?
Yarı çıplak bir şekilde yüzmeye gittik.
Bir de bundan var.
Sonra koşarak döndük ve ardından kapıyı kapattık.
Böyle şeylerle parçalamaya çalışıyorsunuz.
Kapı kapalı halde yüzmeye çıktıktan sonra hayli bir
Gerçekten güzel bir oyun ama.
Dışarısı çok soğuk.
Yani ben eğleniyorum.
Oldukça anlamlı şeyler yapmış.
Özellikle en son bölümler çok güzel ya.
Peki Nick, uzun zamandır mı buradasın? Evet, doğduğumdan beri.
Bu arada orada bir kardan adam vardı.
Ha, gölün karşısındaki ülkeyi tanıyor olmalısın. Mavi bir pick-up var.
Böyle biraz daha büyük bir top atayım.
Banyo yapmaya inanmıyorum. Ha evet, yani Leonard.
Buna basınca da borban, bombardıman yağdırıyorsunuz resmen.
Tamam. Yani ailesini ihtiyardır. Burada çiftçilik yapar. Oldukça işine kapanık biridir.
Bence çok özel.
Arkadaşlar bunlar var. Hadouken.
Ne dersin Nick? Ormanda bir yerde elinde insan başı ve dolaşan.
Hadouken. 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 Vuramadım. Vurdum. Bombardıman. Alayınızı vururum, vururum, vururum. Yok olun lan. Patatesi. Patates ettim bunları. Neyse. YouTube böyle yiyeceğiz. Bakın burada bir ağaç ev var. Yalnız ağaç evi doğru düzgün yapamamışlar. Ağaç eve saldırı. Yalnız çok güzel ikili ya. Neyse. Bak bir gemi arkadaşlar, şöyle bir şey var. Böyle bir şey var. Bir de gemi var. Arkadaşlar hepsini tek hamlede yok, yıkmaya çalışacağım. En altına vuracağım ya. Ne olmuyor.
Tamam, bu kadar da olur. Şimdi sıra olmadı. Bir dakika. Tamam, bu kadar yeterli, uğraşmak istemiyorum. Sıra gemide. Arkadaşlar hatta ben hepsini, ya bu değil. Hepsine direkt bir tane bundan fırlatayım ben. Küçük olmuyor çünkü. Küçüğüyle olmuyor. Ortaya da kara delik çakayım bir tane. Olay çözüldü. Kaleleri yıkıyorum. Bombardıman saldırısı. Biraz bomba kullanayım. Madem bombardıman saldırısı yapıyorum. Biraz daha büyük bomba koy yapayım. Ölüyoruz. Çıkın. Ben niye bunu yaptım ki ya? Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Hatta şöyle bir şey daha iyi. Hatta şöyle bir şey yapalım ya. En büyüğü bu çünkü. Bir tane attım, hepsi yıkıldı. Puçu diye. Bak buraya bombardıman lazım. Arkadaşlar biraz kasıyor biliyorum. Çünkü bayağı ateş ediyorum. Bir dakika, oraya tekrar gidelim. Madem o kadar kastırıyoruz, biraz yok edelim. Ama cidden. Hepsini yok et. Neyse. Bakın burada böyle bir şey var. Ama şöyle bir saçmalık var. Buna ne kadar bomba atarsam atayım bu patlamıyor. Sadece şunlar etkileniyor.
O yüzden bu level'a hiç girmeyeceğim. Hadouken. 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 Hadouken yağmuru. He bak bu da aynı arkadaşlar. O yüzden buna hiç girmeyelim. Şu duvar sadece duvarlar oldu. Sadece duvarlar yıkılmadığı için buna girebiliriz. Biraz geç söyledim biliyorum ama olsun. Neyse bu da yeter bu kadar. Kaçıncı? Neyse buna girelim. Arkadaşlar bak burası çok güzel olacak. Hadouken. <laughs> Demin on dörde tıklamıştım galiba. on beşe geçelim. Hadouken. Headshot. Bu headshot olmadı. Hepsine headshot atmak istiyorum. Headshot. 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 Şunu headshot atmamız çok zor. O yüzden ilk şunu vuralım arkadaşlar. Ondan sonra bunu vuralım. Ondan sonra şunu vuralım. Headshot ama yine de. Headshot ve headshot. Alayına headshot. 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 Vuramadım. Headshot değil ama olsun. Şimdi şunları tarama şansım var çünkü bunları vurdum. Şunları tara direkt vurum. Tamam, headshot. on yedi. Şunu vuralım. Headshot değil olsun. Kardeş vuruyorum. Heh. Güzel. on sekiz. Burayı taramak istiyorum. yirmi değil, yirmi değil. on dokuz. Duvarı yıkıyorum. Allahu Ekber. Yok ettim ortalığı.
Oo, bir taşta iki kuş vurdum arkadaşlar daha demin. Tane attım iki olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Kulağım kaş. Arkadaşlar kulağım kaşındı da. Kulaklığı çıkarmak zorunda kaldım. Tamam. Burası da gitti. üç. Onuncu bölüm. Şuradan. Güzel. yirmi dördüncü bölüm. yirmi beşinci bölüm. yirmi altıncı bölüm. Oo bak bu bölüm çatışmalı olacak. Şimdi bunlar bunu vurur. Direkt bomba atalım. Bunlar bunu vurur. Diğer tank bunu vurur. Diğer buradan taraftaki diğer tank ise bunu vurur. Bunlar kazanır. yirmi altıncı bölüm. Ha, tamam buna daha demin yedik. yirmi yedinci. Arkadaşlar bu çok kasıyor. O yüzden buna hiç girmeyelim. Çok kasıyor çünkü. yirmi dokuzuncu bölüm. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Kasmayı durdurmam lazım. O yüzden de birkaç şey yok etmem lazım.
Bunu da indirdim. Mavi topları da yok ediyorum. Önce işin olayına bakalım. Biz direkt hepsini bombayla fırlatalım. En iyi hacker bu gibi. Ananı sat. Kaç. He, gerçek oldu. Bakın bu buna biner. Tank bunu vurur. Gemi tanka ateş eder. Tanka ateş, anca ateş edebiliyorum ben burada. Haduket. Hatta bu gitti. Tank bunu vurdu. Olmadı, bir dakika. Bir el tanka ateş edildi. Gemi tarafından. Gemiyi de ben vurdum. Şu füze. Tamam. Bir dakika. Tank gitti böylece. Bu bir dakika. Seçemedim. Bu kutu bir el ona ateş etti. Açtı, Allahu Ekber dedi. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok dedi. Buna daldı. Bakalım son haline. Son hali bu. Ama ağaç da öldü. Patates ağaç. Aşağıda savaşı almış. Arkadaşlar bu arada ben bunları böyle savaştırıyorum. Eğlenceli oluyor. Bu bir dakika. Bir dakika. Bu kule bir el ateş et. Kule de buna bir el ateş et. Bu da ölmeden önce kuleyi indirdi. Tek bunun ismini unuttum. İsmini unuttuğum şeyle top kaldı. Bunun bir tane şey kalmış, küpü almış. Bunu da vurdu. Şunları da vursun.
Top Hadouken deyip buna bir el ateş et. Nasıl ateş edecek bilmiyorum. Vurdu. Anlayın işte top ya. Tamam, bu kadar. Diğer şeyi de geçelim. otuz bir miydi? Evet. Şimdi burada yok etmeli bir şeyler olacak. Bu bunu alır, yok eder. Ondan sonra diğerleri insanlara haber verir. İnsanlar buna İnsanlar İnsanlar buna gelir. Uçaktan bomba yağdırır. Lan bir tanesi burada patlasın. Bu uzay gemisi de bunu alır. İnsanlar bunu avlayacak şimdi. Bunlar bunu vurdu da ölmeden önce bunu indirir bro. Bu araba gider. Yok oldu bu da. Tek araba buydu, bu araba da gidiyor galiba. Neyse. otuz ikinci bölüm. Bu inek gitti. Buradan bir insan geçerken bunu gördü ve yardım çağırdı. Ama bu şey ölmeden önce hayır ya. Bir ineği daha yok etti. Uzay mekiği yani. Ondan sonra insanlar geldi bunu indirdi. Ama bu ölmeden önce, yıkılmadan önce bir ineği daha indirdi. Bu kadar. Arkadaşlar şu iki bölümü de oynamayacağım. Siz oyunu yüklerseniz bulursunuz. Sıkıldım vallahi. Neyse arkadaşlar. Şuradan oyundan çıkalım. Arkadaşlar birazdan da şu iki oyunun videosunu atacağım. Ondan sonra birkaç oyun daha videosu atacağım. Birkaç oyun videosu daha atmayı düşünüyorum. Çünkü kaç gündür video atmıyorum. Normalde her gün video atıyorum. Ama birkaç gündür video atamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bu oyun önerisinde bulunacağım. Böyle videoyu bitirmeden önce şu oyunu bir tanıtayım arkadaşlar size. Arkadaşlar Lords Lords nokta i o Lords <laughs> dilim gitti. Lords nokta i o gerçekten güzel bir oyun. Oyunda ordu kurabiliyorsunuz. Milletin bölgesini yıkabiliyorsunuz ve kocaman bir bölge kurabiliyorsunuz. iki yüz seksen kişilik falan ordu kurabiliyorsunuz herhalde. Tam hesaplamadım. Ama oyunun birkaç sıkıntısı da var. Oyunda birinciler genelde çok güçlü oluyor. Yani içinizden geçebilirler. Ve oyunda sizinle dost olmak isteyen çok az kişi vardır. Çoğu dost olalım derse çoğu tuzaktır. Arkadaşlar ben bunu söyleyeyim. Bu oyunu indirirseniz Lords nokta i o gördüğünüz gibi bu oyunu indirirseniz ben söyleyeyim. Yani zaten birazdan bunun videosu, videosunu çekeceğim. Görüşürüz. Bye.